Şeye ve hiç kimseye çok anlam yüklemiyorum. Her faydalı şey aslında herkes için değildir.
Saniye selam vermeden önce. Herkese yeni bir günden selam dostlar. Saat şu an akşam beş on beş civarları falan. Ben de dedim ki bugün batımını güzel bir kahveyle neden taçlandırmıyoruz? Şimdi e, sahile güzel bir French press'te kahve yapıp sizinle sohbet etmeye gidiyorum. Dur dayı bir saniye, sen çok yavaş kaldın. Umarım kameranın açısı güzeldir. Geri bildirimlerinizi yaparsınız. Hemen sağa geçelim. Sol şerit işgali yapmayalım. Sövmesinler. Şimdi dostlar gideceğimiz yere bir on beş dakikamız falan var. Orada görüşmek üzere.
Çok güzel bir manzara yakaladık. Şimdi malzemelerimizi çıkartalım. O kadar yolu kalktım oradan buraya. Bir kahve yapmak için geldim. Günün en sevdiğim saatleri böyle bu akşam saatleri oluyor. Sakin ve dingin. Normalde akşam beşten sonra falan çok kahve tüketen bir insan değilim. Ya uykumu çok etkilediğinden kaynaklı değil ama işte bir uyarıcı etkisi falan filan dümenler olduğu için tüketmiyorum ama bugün bir istisna yapabiliriz tabii ki. Bayağı güzel kokuyor. Şimdi şöyle bir dört altı dakika arası bir demlenme süresi var. Ondan sonra güzelce içebiliriz. En sevdiğim bardağım. Üniversite zamanı çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Göktuğ Korkmaz diye, onun hediyesi. O zamandan beri en sevdiğim bardak. Kahvemiz demlenene kadar bir konu hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Geçenlerde not almıştım. Özellikle konuşayım diye. Konumuz şununla alakalı. Özellikle günümüz yeni jenerasyonu hayatta kazanması gereken tek yerin spormuş gibi davranmasından bahsetmek istiyorum. Bir kere bunu kesinlikle unutun genç kardeşlerim. Hatta ben şu sporda kazanma konusunu en sona koymam ama hayatta kazanabilecek o kadar şey varken e, spora bu kadar odaklanmanızı çok da mantıklı bulmuyorum. Adam bana yazıyor mesela. Abi diyor ben Y K S sınavına çalışıyorum diyor. Spor yapmaya çalışıyorum diyor ama işte derslerimde de o kadar e, istediğim performansı göstermiyorum. Şimdi yapman gereken şey orada güzel kardeşim, senin spora odaklanman değil. Bir kere burada sistemi tartışmıyoruz. Onu işin içine katmayalım. Çünkü sistemi tartışırsak zaten sınavlar vesaire de çok mantıklı değil. Konumuza dönecek olursak şimdi güzel kardeşim burada yapman gereken şey bir kere senin spor yapmak değil. Tabii ki derslerine çalışman. Biraz daha önceliklerimizi daha güzel belirlememiz gerektiğine inanıyorum. Sen bir sınav öğrencisiysen sınav çalışmaktır, spor yapmak değildir. Veya ne bileyim bir yabancı dil sınavına çalışıyorsundur. Senin önceliğin yabancı dil sınavına çalışmaktır. Spor yapmak değildir. Senin ana hedefinden çalıyorsa onların oranlarını, dozajlarını biraz daha indirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Kahvemizi içelim. Afiyet olsun dostlar.
Biraz da şeyden bahsetmek istiyorum. Dün akşam Instagram'da e, gönderin gelsin diye bir soru anketi paylaştım. Oraya gelen yorumlar üzerine biraz konuşalım. Bir tane kardeşim demiş ki yalnız takılmaktan hiç zevk almıyorum. Bu sebeple yeni şeyler öğrenemiyorum ve arkadaşım yok. Bu yalnızlığı ilişki babında ve normal arkadaşlık babında ikiye ayırabiliriz. Şimdi burada bahsetmek isteyeceğim ana konu yalnız da bir şeyler yapılır ama asla yalnızlık övgüsü yapmıyorum. Çünkü insanoğlu bir sosyal varlıktır ve İnsanlarla iletişime geçmeye, arkadaşlık kurmaya, sevgili ilişkisi yapmaya ihtiyaç duyar. Ama burada şöyle bir çelişki var. Yalnız takılmaktan hiç zevk almıyorum demiş. Yeni şeyler öğrenemiyorum ve arkadaşım yok demiş. Zaten biraz daha bir şeyleri, yeni şeyler öğrenerek, yeni hobiler edinerek, ilgi alanlarını biraz daha spesifikleştirerek onun üzerine yoğunlaştığın zaman o ilgi alanlarıyla alakalı insanlarla tanışıp otomatikman arkadaş edinmiş olacaksın. Yani biraz kendini izole etmemen gerekiyor bazı şeylerde. Senin ilgi alanın bisiklet sürmekse çıkacaksın, bisikletini süreceksin. E, yalnızsın diye sürmemezlik yapmayacaksın. Yolda belki bir bisiklet grubuna denk geleceksin ve selam verip onlarla arkadaş olacaksın. Evet, artık arkadaşım var. İşte mesele burada baş. O yapmaktan gocunduğun yeni şeyleri yapmaya başladığın için yeni insanlarla tanışmış olacaksın diye söyleyeyim şimdiden. <laughs> Bir tane kardeşim şey yazmış. Hocam selam, on beş yaşındayım. Bazı hayallerim var ve bunun için disiplinli olmak istiyorum. Ne önerirsin? Ya bu bahsettiğimiz disiplin meselesi yarın kalktım ve artık disiplinliyim e, meselesi değil. Bu aslında bir süreç. Hayallerim var demişsin. Sen zor olan kısmı aslında yapmışsın. Neyin uğruna çalışman gerektiğini biliyorsun artık. Yani o e, nedeni bulmuşsun. O hedefin neyi gerektiriyorsa ona başlaman gerekiyor. Günümüzde öyle bir algı var ki sanki her şeyi öğrenmek zorundayız. Sanki her sabah beşte kalkmak zorundayız. Sanki günde elli tane kitap okumak zorundayız. Bir saniye bile boşa geçirmek için vaktimizin olmaması gerektiğini e, bize empoze etmeye çalışıyorlar ama ya adam barmen olmak istiyor, tamam mı? O bildiğiniz hani şu alkolü böyle kaldırıp e, çeviren insanlardan. Ya şimdi bu adamın İş kolu zaten gece saat on iki ile beş arasında falan. Ya bu adam şimdi sabah beşte kalkıp ne yapacak? beşten sabaha kadar. Bu adam oralarda bir şey başarmak istiyorsa ona göre bir hayat düzeni, hayat planı belirlemek zorunda. Yani her faydalı şey aslında herkes için değildir. İlk önce bunu kafana sokup ondan sonra amaçlarına ve hedeflerine göre biraz adım atman gerekiyor. Sonra gerisi zaten eğer gerçekten istiyorsan gelir. Emin ol gelir. Bir diğer soru da şöyle. Bazen içimi öyle kötü hisler kaplıyor ki boğuluyorum abi. Açıkçası söylemek gerekirse evet oluyor. Bu e, olmuyor diyen bence yalan söylüyordur. Çünkü bu çok insani bir duygu. Bir şey yaşıyorsun ve ona karşı bir anlam yüklüyorsun. Bunun olumlu veya olumsuz e, sonucunda sen bir his yaşıyorsun. Büyük ihtimalle senin yaşadığın his de bu. Aziz Allah.
Ezan bitsin, ondan sonra devam edelim. Ee, nerede kalmıştık? Ben biraz daha işin hiçbir şeyin sonsuza kadar sürmeyeceği kısmındayım. İyi ve kötü günlerimizin sonsuza kadar sürmediği gibi bugünlerimiz de sonsuza kadar sürmeyecek. Bugün bize çok kötü hissettiren şey belki yarın bize hiçbir şey anlam ifade etmeyeceği için biraz daha olaylara anlam yüklememeye çalışıyorum. Böyle biraz daha rahatladığımı, en azından olaylara biraz daha çözüm odaklı bakabildiğimi fark ettim ve böyle bakıyorum. Çünkü ya gerçekten artık bir şeylere anlam yüklemek çok saçma geliyor. Örneğin işte şu bardağı alacağım, çok mutlu olacağım. French press alacağım, çok mutlu olacağım. Özellikle ben kendi hayatımda neyi elde etsem mutlu olacağımı düşündüğüm şeyleri elde ettiğim zaman hiçbir zaman mutlu olmadım ve tam aksine şöyle dedim. Ya bu muymuş? Benim günlerce, belki yıllarca beklediğim şey bu muymuş dedim. Ve bir hayal kırıklığına uğradım. Ve sonra şunu fark ettim. Ben aslında o şeyi istemiyorum. Ben ona ulaşma arzusunu seviyorum. Ve bundan dolayı biraz daha süreçten zevk almaya çalışmaya başladım. Bu şekilde düşündüğüm zaman o içime sıkıntı çok fazla gelmiyor artık. Ha, bazen geldiği oluyor ama çok da uzun sürmüyor. Diyelim ve sonraki soruya geçelim. Ya bu da böyle bir soru cevap değildi ama böyle yapayım dedim. Bir tane kardeşim şey yazmış. Birine acıma duygusu ile sadece kendi acımızı azaltmamız Nietzsche'den bir söz yazmış. Ya bu çok farklı bir konu ama ben biraz bu, bu konu üzerine şey düşünüyorum. Hayatından çok şikayetçisin, tamam mı? Yaşadığın yerden, belki boyundan şikayetçisin, kilondan şikayetçisin, görünüşünden, tipinden şikayetçisin. Ondan sonra yolda yürüyorsun, bir tane engelli vatandaş görüyorsun. Belki görmüyor, belki sakat. Ondan sonra ya şükür diyorsun ya, hani bak ne insanlar var. Çoğu zaman ben de bunu kendi içimde yaşıyorum. Ve bu işin biraz etik kısmını sorguluyorum. Çok da etik gelmiyor. Başkalarının eksikliğiyle kendi sahip olduğumuz şeylere şükretmek farklı. Bir tane arkadaşım şey yazmış. Ee, abi işte her şey yolunda gidiyor. Fakat kız arkadaşım ee, birden benden ayrıldı. Veya bana kötü davranmaya başladı. Veya soğuk yapmaya başladı. İlk önce şunu bilmen gerekiyor değerli kardeşim. Başka insanların, ya ben kendi düşüncemi paylaşacağım bu arada. Bu sizin için geçerli olmayabilir. Başka insanların içinde sana karşı besledikleri öfke aslında senin herhangi bir yaptığın davranışla veya senin varoluşunla alakalı bir şey değil. O kendisiyle alakalı. O içinde belki kendisinin çözümleyemediği bir meseleyle, belki elde edemediği bir şeyle alakalı bir şey yani. O içinde tuttuğu kötülük, öfke kesinlikle seninle alakalı değil. Sadece bunu bil. Yani bu meseleleri çok şahsi algılama ve yoluna devam et. Çok güzel ya. Biliyorum bu çok söylemesi basit ama e, inan çok iç rahatlatıcı bir şey. Ya ben en azından böyle yapıyorum ve bu şekilde de hiçbir şeye ve hiç kimseye çok anlam yüklemiyorum. Bu da benim hayal kırıklığına uğratmıyor. Velhasıl kelam böyle dostlar. Siz ne kadar güzel görüyorsunuz bilmiyorum ama Çok güzel bir manzarayla beraberiz. Yavaştan videoyu bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğendiysen beğen butonuna basıp beğenmediysen beğenme butonuna basarak bana geri bildirimde bulunabilirsin. Neden beğenip beğenmediğin hakkında yorumlarda da bana bildirebilirsin. Herkese iyi günler dostlar.